Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital Sağlık Rehberi.
Mide yanması, mide ülseri ile ilgili daha detaylı bilgi almak istediğinizi dile getiriyorsunuz. Peki nasıl ayırt edecektir hocam? Mide işlevini görmediği için mi izleyicilerimiz merak ediyor o yanma, geğirme ve göğüs ağrısı diye şikayetlerinizi bizlere dile getiriyorsunuz oluyor. Gelişme bu şekilde midir?
Tabii kimisi kalbim ağrıyor diye geliyor bazen. Hakikaten kalp hastalığıyla mide ülserinin ağrısı, yanması birbirine çok benziyor. Bazen kalbin olduğu bölgeye doğru da bir yanma, yansıma yapabiliyor. Eğer kişinin yaşı ileri yaş değilse, genç yaştaysa biz bunu daha çok mide yönünde algılamak durumundayız. Ama ailede kalp hastalığı öyküsü varsa, 40 yaşın üstündeyse, alkol, sigara kullanımı varsa biz bu kişilerde midem ağrıyor dese bile öncelikle bir EKG çekip ayırt etmek durumundayız. Kalp mi değil mi? Arada çok büyük fark var çünkü kalp ağrısında, kalp krizinde saniyeler önemli ama midede o kadar çok önemli değil. O yüzden öncelikle hemen EKG çekip bunu kalpten ayırt etmek lazım.
Burada tetkik. Evet.
Mide mi kalp mi şeklinde. Eğer elektroda herhangi bir kalple ilgili bulgu yoksa o zaman mideye yönelmek durumundayız. Tabii öncelikle en kolay yapılan tetkik ultrason. Ultrasonla ülseri algılamak, anlamak mümkün değil. Biz ultrason niçin yaptırıyoruz? Mide dışındaki, mideye komşu organlardaki hastalıklar var mı acaba diye teşhis ayırt edici anlamında yaptırmak durumundayız. Çünkü safra kesesindeki taşlar, çamurlar veya safra kesesi iltihapları da midede ağrı, karnımda ağrı şeklinde hastayı bize getiriyor. Veya pankreas da midenin hemen arkasında olduğu için midem ağrıyor diyen kişide bazen pankreatit dediğimiz pankreas iltihabı da olabilir. Bu çok tehlikeli ve çok ciddi yakın takip gerektiren bir rahatsızlıktır. Ultrason biz bu amaçla yapıyoruz. Midede ülser var mı yok mu diye ultrason anlamak mümkün değil. Bazen hastalar yanlışlıkla söylüyor ve yanlış anlamak da söylüyor bize. Hocam ultrason yaptılar, ben de midemde ülser çıktı diyorlar. Değil, mümkün değil anlamak. O yüzden altın standart dediğimiz teşhis yöntemi endoskopi yapmaktır.
Endoskopi.
Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital Sağlık Rehberi.